Elif, gardını koru bak. Yüzünü koru Elif.
Aferin, aferin, böyle işte.
Elif, o vuracağı zaman yüzünü olur. Gardını al. Gardını al. Çok güzel kızım. Karnına vur, sonra tekmeyi yüzüne vur. Çok güzel. Hadi. Elif, karnına vuruyorsun, ona vuruyorsun. Yüzünü koru. Yüzünü koru. Sıra sende. Vur kızım. Yüzünü sağlam koru.
Devam et. Kaç? Bir, iki, güzel. Al sen bu arada biliyorsan. Bir, sürekli güzel, güzel, güzel.
Elif'im hadi aslan kızım benim. Karnına vur, sonra yüzüne vur.
Puan almaya çalışın. Ben onu Evet. Bir, iki, hemen, hemen.
Elif hızlı, hızlı. Bak seri, seri.
Evet, güzel, güzel, güzel. Ha, puan yok. Şuraya da vurdurma. Şuraya da vurdurma.
Şş, gardını koru. Ha.
Gel lan. Sayın, sayın.
Gardını koru kızım.
Bir arkadaşımla geçiyor. Devam et.
Biraz uzaklaşın. Ha. Mesafe, zıplayın. Elif zıpla. Vururken. Elif. Karnına vur, kafasına vur. Aferin, yüzünü koru. Kız çocuğunun aradan ne yapıyor? <laughs> Elif, o sana acımıyorsa sen de aynı şekilde. Hadi kızım. Vur. Vur. Aferin. Vur. Kızım ayağını kaldır. Yüzünü koru. Aşağı, yukarı. Elif, taktiğimi dinle. Tamam mı? Aşağı, yukarı. Çok güzel. Yüzüne yüzüne. Elif, kar aşağı yukarı. Sıra sende. Aşağı, yukarı. Karnına değil yüzüne vur. Uzaklaş. Yukarı. Zıpla zıpla zıpla. Hadi Elif yukarı.
Ben şurayı istiyorum. Bak şurayı. Daire şurayı istiyorum.
Elif'im tam yüzüne tek getir bak. Tam kafasına, kafasına, kafasına. Hocanın dediği gibi.
Güzel kafa kafa kafa. Güzel.
Hocanın dediği gibi kızım kafaya getirtir Elif.
Evet. Devam et. Güzel. Aferin. Devam et. Hop. Güzel güzel.
Çok güzel kızım. Elif.
Bak bak bak.
Bak karnına vuruyorsun ya. Yüzüne vur, tamam mı?
Tamam devam etsin. Boş versin başkası. Devam et. Çok güzel. Puanlar güzel.
Karşı karşıya geçin. Göktuğ senin adın, bunun adı neydi ya?
Evet kaldır kafaya.
Tamam, olacak. Devam et. Güzel, aferin.
Şunları karşı karşıya geçirebilsek. Kızım, karşısına geç. Biraz mesafe bırak kendine. Elif.
Güzel. Kızım, karşılık ver. Hop, ver hemen. Hop, güzel. Üç var. Güzel. Kızım, sen ayağını Devam et bakayım.
Yukarı. Ha. Karnına yukarı.
Devam et, yorulma, yorulma, devam et. Çok Devam et.
Hadi kızım, bir, iki.
Devam et. 50 tane, bas, bas, çok cevap verir. 50 tane, bas, çok cevap verir.
Rakibine eğil.
Hadi bakayım, bir de siz. Başla.
Çok güzel kızım. Karnına vur. Yukarı.
Yavaş vur, önemli olan vurmak. Ha, öğrenmeye çalış. Dönerek vur, dönerek vur.
Bir,
Nasıl hocam, iyi mi?
Yavaş vur.
Aç, kafaya, kafaya. Bir.
Yukarı vuracaksın kızım. Karnına vuruyorsun, yukarı vuruyorsun. Gardını al.
Kafaya, kafaya, kafaya. Evet, devam et. Güzel, güzel. Devam et. Devam et, kafaya. Elli yapan çeksin.
Bak, bak buradasın.